Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gül. Bugün yine size bomba gibi bir tarif vereceğim. Bunu mutlaka hepiniz yapın ve deneyin. Doğal, nefis, antioksidan kuşburnu çayı. Bu benim memleketimin kuşburnusu. Tokat'tan annem toplamıştı yazın. Güzelce kurutmuş. Ellerine sağlık annemin, emeğine sağlık. Getirmişti. Yazın toplayıp kuruttu, getirdi. Kavanozlara doldurdum. Ben bunu kış boyu yapıp demleyip demleyip içtim. Ve cidden çok faydalı bir besin. Antioksidan, C vitamini, gribal enfeksiyonlara karşı çok etkili. Çocuklara bağışıklık sistemini güçlendirici. Mutlaka deneyin, tavsiye ederim. Uzun lafın kısası, hemen tarifimize geçelim. Evet arkadaşlar, hemen çayımızı demliyorum. Şöyle bir porselen demliğim var. Bununla birlikte demleyeceğim. Suyum kaynadı. Hemen kaynamış suyumu alıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bunu mutlaka arkadaşlar, evinde kuşburnusu olanlar her gün mutlaka demleyip için. Gençlik ve güzellik iksiri, doğal antioksidan, idrar söktürücü, iltihap kurutucu. Yani kadın hastalıklarına birebir. Mutlaka denemenizi isterim. İçmenizi isterim. Şöyle hemen içine ben kurutmuş olduğum portakal kabuklarımı ekliyorum. Şöyle 2-3 parça ve şöyle bir avuç, biraz daha alacağım. Bir avuç kuşburnu ekliyorum ve biraz da çubuk tarçın atladı bile. Evet. Bunu güzelce kapatıyorum. 15 dakika demlenmeye bırakıyorum. Sonra afiyetle tüketiyoruz. Çayımız demlendi. Artık içilmeye hazır. Bunu mutlaka hepinize tavsiye ederim. Arkadaşlar mutlaka yapın için, günde en az 2 fincan. Böyle çay fincanıma koydum. İçine bir dilim limon attım. Ben şeker kullanmıyorum. Şöyle balla tatlandırıyorum. Şifa niyetine.
Bunu mutlaka yapın, için arkadaşlar. Emin olun, bağışıklık sistemine çok iyi, gribal enfeksiyonlara, soğuk algınlığına çok iyi. Özellikle çocuklarınızı içirebilirsiniz. Hanımlar lütfen bunu günde 2 fincan için. Güzellik iksiri diyorum ben buna. Gençleştiriyor, güzelleştiriyor. Kadın hastalıklarına birebir antioksidan, bağışıklık sistemini güçlendiriyor. İltihap kurutuyor, iltihapları döküyor. Yani bunu mutlaka yapın, için, kullanın derim. Benim vazgeçilmezim, favorim. Sizler de içine böyle farklı, ben portakal ve tarçın kullandım. Sizler dilerseniz limon, zencefil, zerdeçal da kullanabilirsiniz. Ben böyle balla tatlandırdım çayımı. Antibiyotik, doğal antibiyotik. Özellikle bugünlerde çok ihtiyacımız olan bir besin. Bunu mutlaka deneyin. Tavsiye ederim. Mutlaka için. Bugünlük benden bu kadar. Videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, yorum bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Teşekkürler.